Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden motiflerimizi yapmıştım. Bugün sizlere nasıl birleştirdim göstermek istiyorum. Motiflerimizi her sırayı eşit bir şekilde ayarladım. Her sırada aynı renkten, karışık renkten iplerimiz, çiçeklerimiz var. Daha önceden ben bu ilk sırayı birleştirdim. Daha kolay olsun diye. Gördüğünüz gibi. Bu da ikinci sıramız. Bu da böyle ikinci sıramız. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Daha sonra birleştireceğiz. İlk önce bu şekilde motiflerimizi aldım. Köşeden battım. Eğer istiyorsanız ben aynı renk seçtim. Eğer istiyorsanız bu renklerden de seçebilirsiniz birleştirmek için. İpimi aldım. Birleştirdim. Şimdi yandaki ilmekleri atarak birleştireceğim. Şimdi ilk buraya battım. Daha sonra arkadan aynı ilmeğe batıyorum ve birleştiriyorum. Battım. Birleştirdim. Battım. Birleştirdim. Daha sonra buraya batıyorum. Gördüğünüz gibi boşluğumuza battım. Birleştirdim. İlmeğimize batıyorum. Hemen arkadaki ilmeğe birleştiriyorum. Öndeki ilmeğe, daha sonra arkadaki Her ilmeğe eşit bir şekilde batıyorum. Burada buraya batıyorum. Daha sonra yandaki birleştiriyorum. Her ilmeğe eşit bir şekilde batarak birleştiriyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra buradaki boşluğa en son köşemize battım. Gördüğünüz gibi bu şekilde birleştirmiş oldum. Eğer istiyorsanız bunu tersten de yapabilirsiniz. Tersten yaptığınız zaman ön taraf bu şekilde olacaktır. Buradaki yapmış olduğumuz işlem gibi böyle de yapabilirsiniz. Ters de yapabilirsiniz. Şimdi diğer motifimi alıyorum. Köşemize battım ve sıkı şekilde birleştiriyorum. Hemen yandaki ilmeğe batıyorum. Gördüğünüz gibi eşit bir şekilde batıyorum.
Gördüğünüz gibi çok basit. Bu işlemi bütün motif modellerinde kullanabilirsiniz. Bu birleştirme işlemini. Diğer motiflerde aynı şekilde yapabilirsiniz. En son buraya battım. Gördüğünüz gibi birleştirmiş oldum. Daha sonra diğer motiflerimi yapacağım. Motifiniz uzunluğu ne kadarsa o kadar birleştirene kadar uzunluğunu yaptıktan sonra diğer birleştirme işlemine geçeceğim. Şimdi aynı işlemi yaparak bu motiflerimizi de birleştireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birleştirdim. Bir tane zincirimi çekiyorum ve ipimizi kestim. Gördüğünüz gibi bu şekilde birleştirmiş oldum. Diğer birleştirmiş olduğum motifimi de alıyorum.
Şimdi motifinizin uzunluğu ne kadarsa ilk önce bu şekilde ilk sırayı yapıyorsunuz. Daha sonra diğer sırayı. Şimdi burayı birleştireceğim. Buradaki yapmış olduğum işlemin aynısını bu şekilde alarak birleştireceğim. Aynı işlemi yapacağım. Batıyorum. Şimdi buraya kadar devam ediyorum ve burayı da göstereceğim. Burayı nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şimdi buraya kadar geldim. Köşemizi birleştiriyorum. Daha sonra diğer köşemize batıyorum ve sabitliyorum. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu köşemizi de birleştirdim. Buradaki yapmış olduğum işlemin aynısını yaparak Buraya kadar devam edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sıramızı da tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimizi kestim. Gördüğünüz gibi bu şekilde birleştirmiş oldum. İlk önce bu sıralarımızı yaptım. Şimdi kalan boşluklarımızı birleştireceğim. Şimdi buradan başlayacağım. Köşelerimize battım. İpimize bir tane ilmek atıyorum ve birleştirdim. Daha sonra arkadaki boşluğumuza batıyorum. Tekrar aynı işlemi yaparak birleştirmeye devam ediyorum. Yandaki ilmeklere batarak birleştiriyorum. Şimdi buraya kadar devam edeceğim. Bu köşemizi orta kısmını nasıl yaptım? Burayı göstermek istiyorum. Şimdi tam ortaya geldim. Burayı en son buraya battım. Buraya birleştirdim. Burası tam köşemiz. Köşemize batıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi burası tekrar köşemiz. Burası da aynı şekilde batıyorum köşemize Ve birleştiriyorum. Daha sonra buradaki köşemize batıyorum ve birleştiriyorum. Yandaki ilmeğimize batıyorum. Daha sonra diğer ilmeğimize, boşluğumuza batıyorum. Ve bu şekilde devam ederek motiflerimizi birleştireceğim. Gördüğünüz gibi ortayı da birleştirmiş oldum. Şimdi aynı işlemi yaparak bu sıramızı bitireceğim. Daha sonra diğer sıralarımızı bitirdikten sonra sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motiflerimizi birleştirdim. Çok güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Eğer istiyorsanız diğer motiflerde de bu birleştirme yapımını kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olur, beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.